Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir korku oyunu oynayacağız. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Bu ne? Ha? Ben bir şeylere bastım. Arkadaşlar bugün Eyes diye bir tane korku oyunu oynayacağız da niye bu televizyon sallanıyor? Ne oluyor? Ne oldu öyle? Koşmak var. Bu ne? Para. 20 tane ne? Lan bu ne? Bu ne? Bu ne? Gitsem ne olur? Ah. Ah. Öldüm ya. Tekrar başlayacağım. Aa, orada da var. Bu sefer orada da var. Alacağım şunu. Koş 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 koş. Ne yapacağım, ne yapacağım? Oraya gitti. Göz var burada, göz. Gözlerden bizi izliyor mu anlamadım. Bunlar sol üst köşede birikiyor. Anahtar. Bodrum anahtarı bulmuşum. İki tane çanta bulduk. Tamam, güzel. Burada odalar var. Çantalar var. Şu geliyor gel. Bu geldiğinde mi titriyor buralar? Hiç anlam veremedim. Peki şunu da alayım. Bu ne gözleri? Lan! Ah! Canavarı görüyorum. Canavarın gözünden gördüm. Tamam, gözlerin amacını anladım ben. Geç şuradan. Çanta, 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 çanta. Topla şunu. Başka var mı? Bir tane daha çık. Oo, iki tane var burada. Combo yaptım. Combo. Bu arada uzun süredir video atamamamın sebebi bazı işlerim vardı. Ondan dolayı video atamadım. Onlarla uğraşmam gerekti. Alt kata ineceğim. Onlarla işlerle uğraştığım için Geliyor. Geliyor. Koş diyor. Ya korkutuyor beni ya. Dur bakayım şunu al. Ben yürüyüp gideceğim şuraya, şunu alacağız. Koş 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 koş. Çık şuradan. Çanta çanta. Uf uf uf. Bir tane daha. Çıkar. Göz. Bir tane daha göz buldum. Yanlış anlamayın ha, göz. Bak göz. Etrafı gördüğümüz, yanlış anlamayın sonra.
Bu ne? Aç. Açık. Açık yazıyor. Ha, kapı açtım. Kapat şurayı. Buradan 3 tane çanta verdi bana bedava. Çık geri. Çık çık çık. Koş koş koş. Ve etraf sallanıyor. Canavar geliyor demekti bu. Oradan kuyruğunu gördüm ama umursamayacağım. Görmemiş gibi yapacağım. Başka yok bu arada. Bodrum'u aldık. Sanırım Bodrum. Bu üst kata gitti. Üst kata gitti. Üst katta bu. Geliyor sanırım. Üst kattan inecek mi acaba? Nereye gittiğini de bilmiyorum ki. Buraya gideceğim. Direkt ağzına gittim canavarın. Hadi tekrar. Ha? Ama bunlar niye böyle bana baktı? Bu sefer speedrun yapmayı deneyeceğim. Çık çık çık. Speedrun mükemmel. Ya başla ya. Bu arada bir de bunun hastane diye bir tane daha modu var. Bunu da isterseniz oynayın. Anahtar belli ki farklı yerlerden de çıkıyor. Koşarak şuradan bir çanta bir tane gör. Nereye gideyim? Ben gireceğiz. O gir gir. Evet, devam ediyoruz. Ufak bir mola vermem gerekti de. Devam. Buraya gireceğim. Buraya gideceğiz herhalde. Nerede bu? Bakmayacağım. Boşu boşuna harcamayayım. Şuraya hemen hızlıca gir. Koşmam sınırsız sanırım. Ben sürekli koşa koşa bitiririm bu oyunu. Aç. Yürü. Sessiz. Koşarken bizi duyuyor mu acaba? Bunu hiç düşünmedik. Burada değil. Alt kata iniyorum. Bizi görmediği sürece böyle gideceğim. Şuraya gir, şuraya gir, koş. Tamam. Sessizce ilerleyelim. Hadi tamam, devam edelim. Al bunu. Gözü de al. Nerede?
Tam bu bizim kata çıkıyor. O zaman bu buradan yeni gitti. O zaman biz burayı kolayca alırız her şeyi. Tamam şunu da al. Burada da var. Tamam. Şu topla şunu da topla. Koş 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 koş. Biz buranın anahtarını bulduk galiba. Sen bu anahtar sanırım buraya açıyor. Çünkü başka böyle bir yer yok. Bütün Bodrum'u dolaştık. Şöyle bir geçsem şuradan ben. Tamam, şu çantamı alayım ben. Başka göz falan yok değil mi? Bir şey mi geliyor? Yoksa o ayak sesi ne yani? Ha, çanta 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 çanta. Tun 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 tun. Neyse sorgulamayacağım. Çok korkunç bir anda. Exit mı? Tam çık. 3 çanta daha lazımmış. Devam. Yoruldum. Aa, Bodrum anahtarı direkt buradan çıktı. Direkt Bodrum'a koşacağım. Görürse de görür arkadaş. Ne yapayım? Şunu topu. Buradan kaçamayacak mıyım ben ya? 4 tane çanta. Kapat şurayı da şey. Çıktığı yerler ezberlediğim için artık çıktı Bodrum'u şuraya saklanacağım ben. Lütfen gelme. Beni öldürme. Bana acı. Acı bana. Hiçbir şey yok burada. Çık. Hadi. Bunu da ilerleyeceğim. Sağ sol temiz. Az önce şurada yaşadığım sahneyi hiç unutmuyorum. Bir böyle git. Ha, pardon. Bir böyle geçti. Bir de tekrar böyle. İşte. Ben ne yaşıyorum? Niye bu kadar şanssızım acaba? Gitmeli miyim? Ben bir en üst kata çıkacağım ya. Hiç gidemedik oraya. Bak hep çantalar, gözler görüyoruz. O şu an Bodrum katta. Bizim bildiğimize göre o şu an Bodrum'da. Yazdırma.
Göz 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 göz. Ah. Göz buldum. Oh. Aha, ışık var burada. Tamam ya. Bak, aa, ne oluyor? Galiba ses verdim onu. O burada mı? Nereye gidiyor ya? Şu an bir alt katta. Merdivenler orada. Biz bu tarafa gideriz. Bu ne? Oynat. Müzik çalıyor. Kilitlendi, şifreyi buldu. Buraya açsın. Korkmadım. Korkunç değildi. Yeni bir kapı. Ve yeni bir yer. Tam çanta. Buraya mı geliyor? Ya, sorgulamak istemiyorum. Bir şey mi? Oyunu çok biliyormuşum gibi gidiyorum ya. Her şeyi yapıyorum. Bir tane daha göz buldum. Nerede bu? Harika. En üst kata gelmiş. Yani aynı kattayız onunla. O bize istediği an gelip yakalayabilir. Ben şuraya geçsem, şurada şöyle bekleyeyim. Ne oluyor? Bug'a girmeyelim bir de. Tatlı tatlı şu kapıdan çıkacağım ve gideceğim. Galiba buraya geliyor. Lütfen buraya geldiğini söyleyin bana. Ne yapıyor bu? Ne yapıyor bu arada? Tam Bodrum'da, Bodrum'da. O Bodrum'dayken ben burayı hemen yağmalarım. Gir şuraya. Tamam. Tamam, tamam, tamam. Kızdan korktum yemin ederim ya. 21. Aha, olmuş. Ben buradan kaçabiliyorum. Sadece şimdi Fire Exit yazan yerden çıkmam lazım. Ben buradan artıdan da olanları toplayacağım. Şu an 20 tane toplamam gerekiyor ya. Ben 23 tane topladım. Var mı daha başka? Varmış. 24. Ha, bir tane de göz buldum. Bak şu göze. Tamam, bu gene bug'da bu arada. Gene bug'a girmiş.
Bug'a girdiği yer çok kötü olduğu için. Kaçalım mı? Gideyim mi? Bay bay. Bitirdim. Gittim. Merhaba, tebrikler adamım. Güzel işti. Ne diyorum ben ya? Yanlış okuyorum bir de. Konuşmuyorum ya. Saçma sapan şeyler diyorum. Konuşmaları okuduysanız orada kötü bir şey yaşadığını anlamışsınız. Şimdi okumanız için birazcık şöyle yapın. Okuduysanız geçiyorum menüye tekrar. Evet. Bugün Gözler Dehşet Oyunu diye bir şey oynadık. Eyes. Gözler oyunu işte. Ve burada seçeneklerde zorluğu zor. Kapıları ayarlayabiliyorsun. El feneri, karanlık, ışık. Değişik şeyler var. Bu sefer de ben gündelik modda oynamak istiyorum. Bu da kolay. Bakın hastane köşk. Köşke gidelim biz gene. Oyunun başı geç geç buraya geç. Ve gene sanırım burada. Abi bu sefer 12 tane çanta topluyoruz. Tamam. Dikkatli bir şekilde 12 tane çanta toplayıp buradan gitmem ben. Nerede bu şu an? En üst katta. O şey bizim mum üfleme falan dediğimiz yer var ya, orada. Tamam şuraya gir. Şunu da al. Buraya gireceğim. Çok hızlı bu toplamam lazım her şeyi. Sadece 12 tane çanta toplayıp buradan gideceğim. 6. Buraya girdim mi ben? Girmişim. Koşa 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 gidelim. Bodrum'a ineyim. Bodrum'da şimdi karşılaması değil mi bizi bu? Ben şu çantayı alıyorum. Şu odaya giriyorum. Burada hiçbir şey çıkmadı. Bodrum'dan güzel çıkıyor çanta. Tam 9 tane oldu. Aha. 10. 2 tane kaldı. Anahtarı bulamamışız buranın. Buraya gideceğim. Çanta alacağım. Şunu da alacağım. Tamam bitti. Kapıya koşuyorum.
Geliyor, geliyor, geliyor. Oh. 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 Yine bitirdim. Bir daha bitirdim. Size bu oyun aşırı kolay bu arada. Konuşmalar aynı gene. O yüzden direkt geçiyorum. Başka normal zor var bir de. Zor moda baksak mı ya? Zor modda ya 50 tane, 30 tane, 40 tane isterse. O zaman ne yapacağım? O zaman da hepsini bulmam gerekirse çok zor olur. Hadi yapalım ya. Erkeğiz biz. Hadi hadi. Bu sefer buraya geçmeyeceğim. Okuyun hadi. Evet, konuşmalar bitmiş. Geçelim. Zorluk zor. 30 tane bulmam gerekiyormuş. Evet, gerçekten 30 tane bulmam gerekiyormuş ya. Orada yazıyor. Ben gidiyorum. Görmedi valla. Tamam, görmedi, güzel. Anahtarı buldum sandım Bodrum'un, sevinmiştim. Bu arada uzun sürecek gerçekten zorlu modu bitirmek. 30 tane istiyor ya. Şaka mısın yani, 30 tane nedir oyun? Geç şuraya, geç şuraya. O görmüş beni, görmüş. Geldi ta. İlk defa burada göründüm bunu ya. Şuradan geç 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 geç. Geç geç geç. Bu arada arkadaşlar 10 ABONEMİZ kutlu olsun. Evet, 10 aboneye ulaşmışız. Bakarken fark ettim. Daha önceki kanallarımda hiç bu kadar yüksek bir abone sayısına ulaşamamıştık. Benim için bir zafer. Bunu yakın zamanda kutlayabilirsek kutlayacağım. Yorumlarda 10 ABONEMİZ kutlu olsun derseniz çok sevinirim. Ben size söyleyeyim yani. Geliyor. Lütfen yakalama beni ya. 10 tane buldum. Daha 20 tane var.
Oh. Burayı bulmuş muyduk? Bulmamışız. Arkadaşlar havalar çok sıcak bu arada. Da, neyse boşver. Havalar çok sıcak bu arada arkadaşlar ya. Hiç dışarıya çıkılacak gibi değil. Hani dışarıya çıksanız da maksimum herkes denize gidiyor. Başka bir yere giden yok. Şuraya bakacağım. Bu o zaman en üst katta bu. En üst katta o zaman sıkıntı yok. Buradan geçelim, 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 geçelim. Allah kahretsin. Arkadaşlar yeterince like ve abone sayısı alırsak bu arada bu zoru bitiririm. Çünkü gerçekten çok zor. 30 tane çanta istiyor. 30 tane istiyor ya. Bakın. Eğer yeterince like ve abone gelirse bunu bitireceğim. %100. Tekte bitirmeyi deneyeceğim hatta. O kadar zorlayacağım ki kendimi. Tekte bitirmeyi deneyeceğim. Hatta açabilirsem canlı yayın açacağım. Canlı yayında da bitireceğiz. Tabii tek canlı yayında bu oyunu oynamayacağız. Farklı oyunlar da oynarız da. İşte ben size söyleyeyim. Hepsi size kalmış. Like aboneyi verin. Yayınlar, videolar gelsin. Tabii atmasanız da yine videolar gelir ama yayın gelmez. Onu söyleyeyim. Çünkü yayın açmak birazcık uğraştırıyor. Hatta bayağı uğraştırıyor. Kameram yok şimdi. Kameranın kabloları falan. Bir de bilgisayarın kabloları, o bu her şey işte çok uzun sürüyor. Ondan dolayı yayın açmak uğraştırıyor. Like abone ama atarsanız illaki olur. Ya 10 abone özel bir yayın açacağım zaten. O kesin. 10 abone özel bir yayınımız olacak. Çok güzel bir yayın olacak hatta. 10 aboneye kutlayacağız. Belki <laughs> illa oyun oynamayız da dışarıda belki bir şeyler yaparız bu sefer. Elime ben şey alırım. Telefonu kullanırım bu sefer kamera olarak falan. Ondan işte olur yani yaparız. Anladınız mı? Bu da yani. Bu kadar. O zaman kendinize çok çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.